Buğday yetiştiriciliği ile ilgili de e, tabii hani on bin yıllık bir geçmişi aşağı yukarı e, bulunuyor. E, yani tarımsal açıdan e, belki de e, insanlığı evcilleştirmiş olan bir ürün e, diyebiliriz. Mardin Derik hububat alanlarındayız. Derik, Kızıltepe ve Nusaybin'e göre biraz daha soğuk iklime sahip. O sebeple vejetasyon olarak biraz daha geridedir burada, Kızıltepe ve Nusaybin'e göre. Bugün de Nusaybin'deyiz. Nusaybin'in tabii iklimi daha sıcak olduğu için burada bitkiler daha gelişkin durumda. Buğday arazisi artık kardeşlenme tamamlanmış. Sapa kalkma evresindedir şu an. Bu dönemlerde uygun e, koşullar bulunur bulunmaz yabancı ot mücadelesi ve bitkinin ihtiyaç duymuş olduğu besin uygulamaları yapılıyor. Genel olarak tabii e, alışkanlıklar var. O alışkanlıklar doğrultusunda gübreleme yapılıyor. E, gübreleme teknikleri yani arazisini artık deneme yollarıyla e, öğrenmiş ve birbirini tekrar eden dozlarla e, yapılan bir uygulamadır daha çoğunlukla çiftçiler arasında. Fakat şunu bilmek gerekiyor. E, gereğinden fazla kullanılacak azot e, insan sağlığı açısından çevre içinde e, olumsuz etkilere sahip. Evet, kimyasal kullanımı e, pek çoğumuz için e, çok tehlikeli bir e, şey olduğu düşünülüyor. Fakat bir şeyin, yani kimyasalın belirli bir dozda kullanılması e, sanıldığı gibi büyük olumsuzluklar oluşturmazlar. Azot kullanımı da bu nedenle dikkatli e, kullanılması gereken kimyasallardan bir tanesidir. Tabi azot kaynağı sadece kimyasallardan e, elde edilmiyor. Onu da altını çizmiş olayım ben. Ama hali hazırda e, yani uygulamalarda daha çoğunlukla kullanılan kimyevi gübre. E, yani mevcut durumda e, bir pratik var. Üreticiler e, yıllarca deneme yanılma yollarıyla elde etmiş oldukları o bilgiyi sahaya uygulamaya çalışıyorlar. E, bahsettik yani e, eğer Gereğinden fazla e, yapılacak e, bir azotlu gübre, zamanından önce yapılacak azotlu gübre, e, hani hem bitki için e, elverişli olmayacak, yıkanacak e, ve azot e, kaybolmuş olacak. E, içme sularına ulaşma olasılığı olabiliyor. İçme sularına da ulaşması e, hani insan sağlığı açısından e, olumsuz, e, çevre sağlığı açısından, diğer canlılar açısından olumsuzluklar yaratabiliyor. O yüzden kullanılacak her tür e, tarımsal besinin veya gübrenin e, toprak analizleri doğrultusunda yapılması e, yani her şeyden önce toplum bilinci açısından da önemlidir. Profesyonel tarım açısından da e, oldukça önemlidir. Çünkü maliyetler yüksektir. E, maliyetlerin yüksek olması e, bilinçli bir tarımı e, zorunlu hale getirir. E, küçük bir dokunuş bile aslında bütçeye çok ciddi bir kazanım sağlıyor. Tarım sadece e, beslenmek için yapılan bir faaliyet değil, ekonomik bir kazançtır da. O yüzden onun muhasebesinin de iyi olması gerekiyor. Tabii bir doğal e, bir etkileşim içerisindeyiz. Çevremizde diğer canlılarla e, tarımı e, bu canlıları koruyarak, çevremizi koruyarak da yapmamız zorunludur. Şu an burada ne yapıyoruz? Yaptığımız işlemlerden bir tanesi e, vejetasyon gelişimi, fenolojik gelişimlerin takibi ve bu doğrultuda e, oluşturabileceğimiz, karşılaşabileceğimiz, e, salgın oluşturabilecek e, buğday hastalıkları ya da hububat hastalıkları ile ilgili gözlemlerde bulunuyoruz. E, tarım sadece bir üreticinin e, kendi e, kazancını sağlamak adına yaptığı bir şey değil. Ülkenin tamamına yapmış oldukları bir hizmettir. E, tabii biz bu lafları söylediğimiz zaman üretici arkadaşlarımızın bir şey söylerler. Yani biz kazanamıyorsak siz nasıl kazanacaksınız diye. Bence çok doğru söylüyorlar. Eğer üreticiler kazanamazlarsa gerçekten biz de kazanamıyoruz. Toplum kazanamamış olur. Daha iyi onların kazanabilmeleri için biz sahadayız şu anda.